Alır mısın? Nasılsın?
Ben de kalkmayacağım.
İyiyim.
Olumlu diyene kadar kalkmayacağım.
Sonra bir daha Mustafa ile konuştunuz mu?
Konuştuk.
He.
Anlaştık da bugün gelmemiş sanırım.
Cezalı.
Ha, iyi.
Gelecek burada, eğer burada olmak istiyorsa arkadaşlarından Halil'den özür dileyecek. Ben bir hata yaptım size karşı.
Bu ne yaptı ben izlemedim.
Halil'e yanlış konuşmuş, ayıp etmiş, Mustafa'ya yakışmayacak şekilde konuşmuş. Biraz tehditvari konuşmuş.
Yanlış yapmış burada.
Burada kimsenin kimseye bu şekilde davranmasına müsaade edemeyiz.
Doğru.
O yüzden cezalı. Ya gelmeyecek ya da gelip özür dileyecek.
Anladım.
Ondan sonra burada oturmayı hak edecek. Yoksa yok. Tansu da cezalı. Tansu da giremez. Tansu da güzele hata yapmış. Tansu ceza alsın. Ben senin her zaman arkanda durdum, yanında durdum. Seni korudum, kolladım. Ablalık yaptım. Annen gibi davrandım ama hata yaptın. Güzele sen de gelemezsin bundan sonra. Evet Mustafa'cığım.